Bir maçta 11 kill aldım. Direkt ban yedi kanka hesap. Ya Ranked'da mesela onun üzerinde kill aldığın zaman ve hesabın level'ı düşükse rapor yiyorsun. Otomatik ban yiyorsun. Ay sokacağım ya. Yine silahsız güne denk geldik. Geçen mi 2 gün önce mi 3 gün önce mi ne? 11 kill aldım hesapla. Direkt ban yedik. Bu hesap yemiyor. Bu hesap hiçbir şekilde ban yemiyor. Çünkü bu hesap whitelist diye bir şey var. Whitelist'te beyaz liste. Ne anlama geliyor? Bu hesapta yani normalde 10 tane raporda ban yiyorsan bu hesap içerisinde 100 tane rapor alman lazım ki ban yesin. Bu hesapta yani ban yiyor ama bu hesapı mesela daha çok uğraştırıyor yani. Milletin daha çok bu hesabı raporlaması lazım ki nitekim raporlamıyorlar da. Çünkü 500 level. Hem 500 level hesap. Hem partner hesabı olduğu belli. Yani o yüzden genel anlamlarda bu hesap ban yemiyor yani. Benim hesabım ban yemiyor. Ha, hile açsam ne olur? Onu bilmiyorum. Bu aşamaya gelmedik. Ben hiç onu denemedim. Ama bir gün PUBG'yi bırakırsam eğer söz hile açacağım. Bakalım yiyor mu yemiyor mu hepimiz öğreniriz. Yani aslında ya bir kere şey oldu. Şöyle bir olay yaşandı. Bir keresinde hile kullandığında %100 emin olduğum bir tane partner Ranked'da bizim karşımıza denk geldi ve bizi hileyle vurdu. Ama yani çok bariz hile kullanıyordu adam. Neyse. Ben bunu kanıtladım partner ekibine. Avrupa partner ekibine bunu kanıtladım. Hem partnerliğinden alındı hem de banlandı. Ama sanmıyorum ki aktif bir yayıncı, yani sonuçta yayın hayatı senin işin yani. Bu mesela PUBG, ya sadece PUBG gözüyle de bakmamak lazım. Yani ben bu oyunda hile açıp ban yesem bütün yayın kariyerime yansır. Ya bir daha yayın da şey olmaz. Kanka hocam bir kahve içtirmedin. Ne arıyorsun orada acaba ya? Onu oyun başında ya. O yüzden hani hiç ben sanmıyorum hiç oyunu aktif oynayan, yayınını yapan bir yayıncının yani bir iki gün bir iki tane daha adam fazla vurayım diye hile açacağını pek sanmıyorum açıkçası.
Çünkü o ban yediği zaman bütün kariyer gidiyor yani. Bütün yayıncılık bir daha yani hileden banlanıyor, mimleniyor yani. Bir de partner hesaptan ban yiyince o seni bir daha oynatmazlar da. Partner hesabını ban yerse her oynadığında canlı yayından seni banladılar. Ki nitekim öyle bir iki tane daha örnek var. Bir tane dayı vardı. Türk hile açıyordu kanka. Canlı yayın yapıyordu. Her gün mesela farklı hesapla geliyordu. Her gün başka ban yiyordu. Başka bir hesap ban yiyordu. Bir şeyler bir şeyler. Böyle bomboş bir hikaye de vardı. Yani yayın yaptırmazlar, onu da biliyorum. Kanka o çok yaşlıydı ya. O yani yaş böyle belli bir saatten sonra geçtikten sonra bir şey dememek lazım yani. Şu anda bizim Cansu'nun dedesi mesela 90 yaşında, gidip elini öpüyorsun. Aynı şeyleri anlatıp duruyor yani. Yaş böyle belli bir şey geçtikten sonra hani Alzheimer şey o tarz şeyler başlıyor yani. Adam durmadan mesela tarlalarını anlatıyor yani. Hani her şimdi mesela bugün yine gideceğiz, yine tarlasını anlatacak yine, yani anladın mı? Hani belli bir yaştan sonra eyvallah diyeceksin, geçeceksin yani. O da öyle bir kafada yani adam herkese hile diyor. Adam bu da mesela kafasını hileyle bozmuş yani öyle bir tip. Kafayı hilelerle bozmuş. Ne yaptılarsa, hangi hile ne yaptıysa adama. Kanka Cansın dedesi anlamaz ya böyle şeylerden. Bana hala geçen gün soruyor, sen ne iş yapıyorsun diyor. Ya kaç kere anlattım. En sonunda şey artık yani anlatmıyorum. Ben bilgisayar mühendisiyim diyorum, geçiyorum. Para var mı diyor. Para var mı diyor. Yok dede diyorum. Yok para mara yok. Ne oluyor lan? Alperen! Ha o neyse, konu nereden nereye geldi? Demem o ki yani aktif PUBG oynayan bir yayıncı bence hile açmaz yani. Bir de yani bu kadar oynayan bir adam, oyunu aktif oynayan bir adam oyunda kötü kötü oluyorsa zaten yani bence otursun bir düşünsün yani kendini bir sorgulasın yani. Hayat gibi PUBG oynayıp da ya hani hayatsız gibi bir şey hayatsız gibi yaptığında otomatik iyi oluyorsun zaten. Ama arka tekerini nasıl almayı becerdim ya? Allah Allah.
Ben bahsediyorum. İsim vermiyorum kanka, ben konuşurken genel konuşuyorum. Muhabbeti açtı da. Öldük kanka bu arada ya. Bu ne? <laughs> Erken sevindim sanırım. Yo. <laughs> Fake smoke işe yaradı kanka. <laughs> Ya bu ne kanka? Bu kim arkada ya? Sen kimsin oğlum? Sen kimsin ya? Konuyu açtı. Ben hangi konuda olduğumu unuttum. Konudan konuya, konudan konuya atladık. Onun başı neydi ya? Tarla satıyor. Ha kanka şey, onun muhabbet de şey, hep anlatır durur. Bu şimdi zamanında dedesi zamanında çok para kazanıyormuş. Kanka cebinde tomarla parayla geziyormuş. O zamanlar şey, hayvancılıkla uğraşıyormuş. Ve hani böyle Antalya'daki hayvanları İstanbul'a götürüyormuş. Ama nasıl götürüyor? Yürüyerek işte şeyle, yani yürüyerek gidiyorlarmış o zamanlar. O kadar eski. Oraya götürüp orada satıyorlarmış. O zamanlar araba maraba yok. Cebinde tomarla parayla geziyormuş dedesi. Yani düşün, Antalya'da bir şey yaptın. Büyüttün büyüttün götürdün İstanbul'da sattın. Fena para yani. Neyse. Bunun kardeşleri, dedesinin kardeşleri çok borç alırmış. Baba şeyinden. Dedesinden çok borç alırmış kardeşleri. O kardeşleri de gidip gidip o aldığı borçlarla gidip tarla alırmış. Bu Lara'nın yarısını falan kardeşleri dedesinin parasıyla almış. Antalya Lara yazdığınızda bilirsiniz. Giden var mı bilmiyorum ama Antalya'nın böyle en böyle elit kesimlerinden yerlerde böyle tarlayım. O zamanlar oralar böyle tarlaymış kanka. Şey sazlıkmış, sazlık. Yani hani bir şey ektiğin zaman mesela oraya bir şey ektin çıkmıyor. Hiç toprak verimsiz, sazlık yani. En baştan anlatıyorum her şeyi. Adem ve Havva'ya döneceğiz. Dur bir iki adam öldüreyim de muhabbet çok uzadı ya.
Heh. Of, adam öldürdüm, kendime geldim. Neyse bu sazlıkları borçlarla almışlar almışlar. Ondan sonra tabii geri ödememişler. Dedesi de o zamanlarda ne yapmış? Antalya'nın işte çok uzak hani köylerinden, onu ne avradını yoruldu lan çocuk. Antalya'nın köylerinden o da böyle gitmiş arazi almış yani böyle hani toprağı verimli. Ama yani tabii bir Lara değil yani şimdi. O da gitmiş yatırımını oradan yapmış. İşte gün gelmiş devran dönmüş, aradan 100-150 sene geçmiş. Şimdi Lara'nın sahipleri tabii şu anda zengin. Dedesi de işte demiş yani siz benim paralarımla zengin oldunuz. Hani beni de görün demiş. Ama işte kardeşleri görmemiş. Görmemişler. Görmemişler. O borcunu geri ödememişler. Hikaye de bu. Şimdi bu akşam yine gideceğiz, bu hikayeyi dinleyeceğiz sen. <laughs> Cambaz. Bu hikayeyi ben bir daha dinlemeden size de bir kere anlatmak istedim. Artık sorarsanız, soran olursa siz de bu hikayeyi biliyorsunuz. Oğlum PUBG banından Lara'daki tarlaya nasıl geldik ya? Allah. Konunun nerede birleştirdim onu düşünüyorum da. Çok alakasız ya. Ya bilinçaltımda neler yaşanıyor acaba? Geldi geldi. Geldi. Öl artık be oğlum. Ya ben oyundan niye konuşamıyorum ya? Hello bro, you hear me bro? Ebenin adam 1 kilometreden headshot attı bana. Oha! Maç sonu hatırlatır mısınız? Şuna bakmamız lazım. Oha, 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 oha. Attığı headshot. Aa. Bakayım benim sesim gelmiyor mu ya? Ses deneme. Alo, alo. Tam geliyormuş.
Oğlum adam bak dur hesaplayacağım şimdi şu tamir yaparken. Buradan atıyor şuradan. Oğlum render almıyor lan orası. Tam, tam 1 kilometre la. Oha. Vay lan. Oğlum o çocuk hile ya bence. Yani ilk mermide ben burada loot yaparken tutturması yani hiç hoşuma gitmedi. Target located, target located. Kitleniyoruz, kilitlendik, kilitlendik. Keyifli oyun ya. PUBG var ya valla. Sarıyor. Kitlen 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 kitlen. Abi kitlen zamanı ya. Kaç yıl geçti acaba onun üstüne? Benim kanalda duruyordur o. Mor sitede o duruyordur ya. <laughs> Ya oğlum yarma ya. Erangel'in her yerini biliyorum kanka ezbere. %90 95'ini biliyorumdur. Yani Erangel'i baştan yaz yap deseler ya ben çizmeyeceğim ama biri çizecek, kesinlikle %95 doğru söylerim yani. Şurayı şöyle yap, şurayı böyle yap. Şurada bu var, burada şu var. Vay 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 Demet ablam. Demet ablam hoş geldin. Otur bir şöyle. Al bakalım sana bomba.
Bu aralar her yerde hep bu şarkıyı duyuyorum ve bu şarkı yani keşke çıkmasaydı kanka ya. Uy, Garuzo. Garuzo da gerek yok bence ya. Birlik süper, çok iyi. Ya kanka. Target located. Dur lan. Target'ı gördük de mermi tutturamadım. Mesela. Oğlum M24 de var ya, ben bu çocuğu bir tane tıklayacaktım ölecek de. Niye bu kadar fantazik şeyleri denedim ki? Ay, ayıp lan. Kanka neyin tekerini alıyorum? Benim buggy burada. <laughs> Korkma lan. Kaçma lan. Korkma lan. Abi tavşan bir zıplar. Tavşan mıydı o? Oo, iyi. Mekan.
Mekana geldi. Oo, yat aşağı. Oo mermi. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel. Oh mermi. Oh mermi. Hocam senin buraya koşman şart ama. Yallah. Oğlum ölmüyor çocuk lan. Yanıyor manıyor. Ne oluyor? Ben ölseydim. Ha ben ölseydim ya. Ya bu oyun nasıl bir anda bu kadar zorlaşabildi ya? Ölseydi şahaneydi ya. Ölsek keyifliydi.
Ne lan? Ya kanka sapık mısın hadi ya. Bay bay bay. Eline sağlık Baran. Eline sağlık Baran. P90'ını alalım tabii ki de. Biz yüzümüz P90 görsün. Evet, güzel maçtı abi. Diyecek bir şey yok. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Muazzam bir maçtı. Sohbet, muhabbet. Keyifli. Evet. Headshot'a doyamadık. Bölümlere doyamadık. 11 kill MG var. Güzel. Güzel kanka. PUBG.com itemler. Buradan bak dükkan itemler, Creator Appreciation, içerik oluşturucu destek kodu. Tıkladın. Continue dedin. Facebook'la giriş yaptın. Devam et, devam et. Buradan geldin kanka link bölümüne. Steam'i buradan link now dedin. Sonra Creator Appreciation Code bölümünden Porta 10k days yazdın kanka. Bir de bize bir şöyle bir kilometreden adam vurmuştu. Ona bir bakmak istiyorum ben ya. Abi bir kilometreden bir ES yedim ben. Ya normalde oyunun kaderi orada bir belli olmuştu. Ama bir şans etkeni devreye girdi. Yani orada bir şey oldu yani. O bir nereden vurulduğuma bakmak istiyorum. Çok uzaktan deniyordu adam yani. Aa kanka. Oo! Oğlum adamın beni vurduğu yere bak kanka. Ananın avradı. Oğlum şu vuruş kaç kuruş kanka? Headshot. Bir kilometre dedim ya. Yani adam, bak şurayı hesap ediyorum sana. Şimdi bir kilometre çevresi benden şurası bir kilometre. Tamam mı? Yani şurası tam bir kilometreye tekabül ediyor. Değil mi? Doğru hesaplıyorum. Aynen, çünkü render'dan çıkacak adam. Adam şuraya de ki 15 890 metre falan. Adam 800 hatta belki 900 küsür metreden headshot. Şu vuruş headshot kanka. Şu 900 metre bu. Sen 900 de yani.
Oğlum bu adam kim oğlum lan bu? Oğlum lan bana bunu. Yani gidemiyorum. O kadar uzak ki gidemiyorum yani. Abi kas güç olmasa ya kas güç aslında kaderi bence kader buydu ama işte kas güç yani. Kas güç orada bir toparladı bizi. Ben zaten bir mal oldum. Hani adamın yerini anlayamadım. Şu arabaya gidiyorum. Şuradan sıktığını anlasam şuna giderdim. Ya gerçi başta bir anladım ama bir mal olduk yani orada bir. Helal olsun adama ya. 900 küsür. GG. Evet vuruyor kanka biz. Anca 11 kill kaç 16 kill alalım.